Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny Chapter 2 oynayacağız. Sesim hayvan gibi geliyorsa üzgünüm çünkü mikrofonu şu an ağzıma sokmuş bir durumdayım. Sırf sesim gelsin diye, çünkü normalde videolarda sesim gelmiyor. Bugün webcamsiz video çekiyoruz çünkü webcamli videolarda sesim çok iyi gelmiyor. Ve kamerayı bir yere sabitlemek zorunda kalıyorum. Şu an yataktayım ve daha iyi oynuyorum. Yani yatakta video çekerken daha iyi oynuyorum yani. Öyle düşünün. Car Parking tüm Mercedesler videosunda da öyle yapmıştık zaten. Evet, bugün Granny 1'de yapamadığımız şeyi Granny 2'de yapacağız. Nightmare modda kaçacağız. Yani Nightmare'de kaçacağız. Arkadaki müzikle beni biraz germiyor değil. Easy modda olacak. Nightmare modda kaçacağız. Ve sadece Granny olacak. Hadi başlayalım. Evet. Gördüğünüz şeyler böyle. Sadece Granny var. Kaliteler yüksek. Mod easy ve Nightmare de var. Üstelik karanlık değil. Eğer bu video 60 izlenmeyi geçerse Darker modda da, yani karanlık modda da oynayacağım. Hadi bakalım başlayalım. Bu arada gençler bir deneme yaptım. Kaçabiliyorum. Evet. Hatta gün 1'de kaçmaya çalışacağım. Ya. Hatta gün 1'de kaçacağım. Birinci günde kaçacağım abi. Kendime hedef koydum. Birinci gün. Evet. Yürüme sesini duyuyor musunuz abi? Bakın. Şak şak şak. Evde çıplak ayakla geziyoruz sanki. Evde kanlardan ses çıkıyor. Yalnız ayağımız yok. Aa, of, direkt bulduk abi. Tam da tahmin ettiğim yerdeymiş. Bant bulduk. Güzel oldu. Ama bunun burada çıkması da biraz sıkıntı oluyor arkadaşlar. O security key. Eyvah, ses yaptık. Allah, örümcek de buradaymış. Çık çık yukarı çık. Benim zaten örümcek fobim var benim. Hadi hadi yoluna. Allah bela. Şuraya gir. Hadi. Ya hocam nereden gördün? Neyse yukarı çıktık en azından. Çık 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 çık. Bu fotoğraf normalde çok kötü bir şey. Ama bu sefer korkunç olmuş. Nightmare moddayız ya.
Tamam, bant aşağıda abi, aklımızda tutalım. Burayı da açtık. Botkey var burada. Botkey işime yaramaz. Helikopterle kaçacağız. Helikopterle kaçacağız. Abo buraya da kan akmış. Her yer kan dolu. Her neyse. Hiçbir şey de çıkmadı. Mükemmel. Şunu at şuraya. Şuradan atla. Ses yaptık. Allah. Orada örümceğin ne iş var? Sehpanın altına mı girdin gerçi? Glass. Allah belan. Lan sen nereden çıktın ya? Eyvah geliyor lan. Lan geliyor. Şuradan in. Çabuk. Heh, Granny burada inemez. Şu an koşa koşa buraya geliyordur. Aa. Lan oğlum. Örümcek fobim var bir de benim ya. Çekilin örümcek bey. Granny şu an üst katta diye biliyorum. Bir ses yapalım. Eyvah. Buraya çıkmamalıydık doğru. Allah bela, örümcek de var. Kaç lan kaç. Oğlum her yer örümcek dolu. Örümceklerden korkuyorum evde. Granny'den daha çok örümceklerden korkuyorum. Granny yukarı çıkıyor. Granny kurduğu tuzaklara bir bakın. Tuzaklara bir bakın. Örümceklerden korkuyorum yarım saattir ya. Bunu yapmamam lazımdı. Örümceklerden korkmama rağmen örümcekli bir modda oynuyorum. Burada ne var? Security key, evet buraya atmıştık. Doğru. Bu sıkıntı oldu. Böyle atlamak ses yapıyor mu? Bence yapmıyor. Şunu al. Gördü mü? Granny beni görmüş. Ebo. Baba. Ne bakıyorsun? Hayırdır birader, ne bakıyorsun? Onun oradan gitmesini bekleyelim. Lan oğlum bir git. Ben buradan atlasam beni yakalar. Ne tıs Allah'ım ya.
Hadi görüşürüz. Hadi bay bay. Ben şuradan atlayayım da. Eyvah. Bu ses yapmış olabilir. Olamaz. Üçüncü parça lütfen burada çıksın abi. Allah'ım ya, ne şanslı insanım. Merhaba. Hadi görüşürüz. Kör ya, beni nasıl görmedin sen? İşte easy modda Granny kör oluyor arkadaşlar. Evet. Ne güzel. Weapon key burada olsun. Olmadı. Yapamadık. Ya onun kullanım kılavuzunu da daha bulamadık. Aha. Hadi bakalım. Bu güzel oldu. Burayı açmamış mıydık? Slendrina. Burada şey vardır değil mi? Şok silahı. Yokmuş. Beni görebiliyorsan gel. Vuramadım. Nasıl vuramadım? Allah belanı. Nasıl vuramadım ben onu ya? Ben onu nasıl vuramadım? Uf. Nerede? Ya ne beceriksiz insanım. Granny'yi vuramadım ya. Dibimdeydi, ona rağmen vuramadım ya. Çık. Bir bakalım.
Hadi görüşürüz. Bir dakika lan. Sen ne yapıyorsun? Sen nereye gidiyorsun? Buraları aha. Şok silahı da burada abi. Ne güzel. Kopuyoruz Granny, sen de gelsene. Granny's house. Allah ne düşürdük lan. Ne şarkı bitti, bir daha aç. Granny's house. Granny parti veriyoruz mutfakta. Hadi sen de gel ya. Hadi gel ya. Bir vuramadım. Bir vuramadım gitti. Hadi hadi Granny. Alt katta da sen ne geziyorsun? Neyse ben gidiyorum ya. Yalnız helikopterlerle alakalı sadece şey bulduk abi. Sadece bant bulduk, onun dışında bir şey bulamadık. Tamam, burada mermi var. Şuraya vur. Tamam. Aa, buranın için makas gerekiyordu. Neyse biz bir şuraya bakalım. Glass Fuse'u bulmuştuk değil mi biz? Gel abi. Hazır mısınız? Şak. Hadi. Ben böyle vuramıyorum. Altta gelmesi lazım. Bak şuradan vuracağım. Hazır mısınız? Hop. İşte böyle. Ya bu da bitti ama ya. Bunun bitmesini hiç sevmiyorum abi. Şunları al. Tamam. Granny inşallah buradadır. Aha. Arkan. Bir an vuramıyorum ya. Bende mi sorun var arkadaşlar? Mermilerim mi isabet etmiyor? Ne oldu? Hı, burada da mermi var. Bu arkadaşlar editte bu videoyu olabildiğince kısaltacağım. Aşağısı örümcek kaynıyor. Allah kaçtı lan. Ana bu örümceklerden mesela korkuyor muymuş? Yürü lan. Ben onlardan korkuyorum.
O ne lan? Orada örümcek mi vardı? Şey nerede abi? Gaz yağı, gazolin. Mermim tam dolu, sıkarım. Kafasını çarptı. Şuraya bakalım. Crowbar. Okey. Almadım, baştan almayayım. Hop. Oy, ters durdu var ya. Ne yapıyorsun? Oh bak nasıl da korktu, nasıl da uçtu. Birinci oyunda fareler bize zarar veriyordu. Bu oyunda örümceklerin bize hiçbir zararı yok. Hatta bizim onlara zararımız var. Şu an elimde silah var. Ama örümcekleri vuramıyoruz. Vurabiliyor muyuz lan? Gelme lan. Ya yanlışlıkla bir el ateş ettim. Ya nasıl vuramadım ya. Gel bakayım. Hı? İşte bu kadar. Neyse artık şok silahını kullanacağız mecbur. Silah mermisi yok hiçbir yerde. Ben nereye gidiyorum? Benim buraya gitmem lazım. Aa, gazolin burada. Helikopter anahtarı da içeride olur inşallah. <laughs> Merhaba. Şurayı aç. Burada hiçbir şey yok. Şurayı aç. Aa, kullanma kılavuzu. Tamam, ehliyetimizi aldık. Buraya baktın mı ben? Evet. Aa, silah mermisi. Merhaba örümcek. Hı? Aa, silah mermisi burada da var. Evet, hadi şurayı açalım. Arkadaşlar burada ne var? Bakın size göstereyim. Aç. Örümcek. Şaka. İşte karşınızda Slenderman. Ve Safe Key. Slenderman burada, Slenderman'ın kocası var. Şu tipe bak. Şu tipe bak. Lan yok oldu.
Hop aşağı. Ne yapıyorsun orada? Hadi gel. Bak yürü git. Ya bu örümcekler çok saf ya. Ne yapıyorsun sen? Dolaba mı giriyorsun orada? Sen dolaba girmeye mi çalışıyorsun orada? Allah belanı. Ya ben ne yapayım bunu? Benim helikopterden kaçmam gerekiyor. Yalnız abi biz bir yerde Glass Fuse bulmuştuk sanki. Nerede bulmuştuk? Nerede? Allah belanı. Korktum lan. Evet, suyu indirdik. Şimdi Granny'yi öldüreceğiz. Arkasından bebeği öldüreceğiz. Double kill çekeceğiz. Çünkü ilk önce bebeği öldürürsek Granny çıldırıyor. Tam tersini de yapabiliriz aslında. Granny nerede? Granny burada. Merhaba. Merhaba. Normalinden biraz daha hızlı geliyor. Gel bakayım. Gel. Hadi bebek. Babaannenin hatırına bir gel ya.
Hadi lan hadi. Hadi lan seni bekliyoruz. Allah'ım korktu ya. Granny'nin bebek ne yapacak? Granny uyandı. Ya Granny'yi tekrardan öldürmemiz gerekiyor. Büyük ihtimal üst kattadır. Şunu şöyle atalım. Yatağa atınca hiç ses çıkmıyor. Tamam. Birisi Granny, birisi de bebek için. Hadi bakalım yapalım şu işi. Hadi lan, o kadar ses yaptım, hepsi boşuna mı gitti? Bu arada gençler halıya atınca ses çıkmıyor. Bakın. Bakın halıya atınca ses çıkmıyor. Zemine atınca ses çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Ay eyvah. Allah cezanı versin. Korktum lan. Ya hiç beklemiyordum ya. Yemin ediyorum hiç beklemiyordum. Lan oğlum. Yatağımın altında mı bekliyor? Lan bu ne, bu ne? Lan ne yapıyorsunuz burada? Oğlum bu ne? Ben burada nasıl uyuyordum? Kesin 4 tane vardı, bir tanesini ağzıma girdi bir tanesi. Hadi şuraya gelse bir çarpsın elektrik. Eyvah. Eyvah. Gel buraya. Neyse bu iyi oldu, bu iyi oldu. Silah nerede? Burada silah olması lazım. La silah nerede? Eski yerinde. Yo. Anı. Allah oğlum her yerden çıkıyorsunuz ya. Örümceklerden daha çok Ne ayağımın altında ne geziyor? Sen de sağdan sola, soldan sağa. Silah yok arkadaşlar. Silah kaybettik. Üzücü oldu.
Eyvah. Aha gel. Tamam, şimdi yapıyoruz. Gel bakayım. Lan siz de tıs mıs, yemin ediyorum yılan mısınız? Örümcek misiniz? Tamam. Öl. Şunu da vur. Aha. Güzel. Hadi. Helikopter anahtarı. Bize glass fuse lazım. O da burada olsun. Bomba var lan burada. Aha glass fuse. Tamam, kaçtık. Kaçtık. Geri kalan bütün kaldı geriye bütün eşyaları buraya taşıyacağız. Sırasıyla benzin, benzin, bant ve anahtar. Hadi bakalım. Hı. Helikopter merhaba. Şuradan kaç. İnşallah Granny çıldırmaz ya. Neyse. Şuradan gazolini alalım. Doldur, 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 doldur. Doldur. Bitti. Haydi görüşürüz. Arkadaşlar bunu buradan atıyorum ya. Bakın size bir şey göstereceğim. Bakın. Onu aşağı attım ya. Bakın nereye gelmiş. Buraya gelmiş. Bakın arkadaşlar, eğer şok silahıyla bebeği vurursanız mermi buraya geliyor arkadaşlar. Yani ben yarım saat arıyorum. Sürpriz buradaymış. Ya bu Granny kör ya. Gözünün önündeyim, görmüyor beni. Helikopter anahtarı şurada. Bitirdik. Bitirdik. Evet, şurayı da bantlayalım abi.
Merhaba. Merhaba Granny. Allah. Çık. Hı. Arkadaşlar. Kaçtık. İnelim. Of of, koltuğa bak, helikopter koltuğuna bak. Of of be, hadi. Yahoo. Kaçıyoruz arkadaşlar, kaçıyoruz. Kaçıyoruz sonunda. Ne oldu Granny? Ha, ne oldu? Ne oldu? Kaçtın mı? Helikopterini çaldın mı? Ne oldu? İşte bu kadar. Bu kadar. Evet arkadaşlar. Bu video buraya kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Nightmare modda Granny'den kaçtık. Hadi görüşürüz. Bye bye.